Abi on dört Mayıs'ta oyun kime?
Sana vereceğim.
Teşekkür ederim, sağ ol. on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz?
E, Muharrem İnce'ye.
Yeter artık. Artık hanedanlık bitsin yani. Babadan oğula sistem bitsin. Artık özgür cumhuriyet ülkesi olsun yani bence. Yeter. Onlar yeterince doyurdular karınlarını, kursaklarını. Artık biraz da sıra halka gelsin yani, günah.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Dünya lideri yani on dört Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Sence tekrar başarılı olur mu?
İnşallah.
Kılıçdaroğlu'na. Kılıçdaroğlu. Siz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, teşekkür ederiz. Siz efendim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Memleket.
Siz de Muharrem Siz?
Memleket, evet. Muharrem İnce.
Muharrem İnce üç oldu. Siz?
Muharrem dört oldu.
Ben Büyük Birlikçiyim.
Büyük Birlik Partisi.
Bir tane, evet. Bir tane, bir tane başarılı bir eserin var.
Peki karşı tarafın bir eserini anlatır mısın bana? Bir eser verir misin?
Sosyal güvenlik.
Hayır, o Kılıçdaroğlu değil mi abi?
Ha, ha sen pardon, Muharrem.
O Muharrem İnce diyor.
Ha pardon, özür dilerim. Ha, ha.
Herkese merhaba, ben vatandaş muhabiri Okan. Üsküdarlı vatandaşlarımıza on dört Mayıs seçimlerine kime oy vereceksiniz diye soracağız. Arkadaşlar bu arada Vatandaş Muhabiri Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Vatandaş T V YouTube kanalına abone olarak bize destek olabilirsiniz. Vatandaş T V, vatandaşın sesi olmaya devam ediyor. Arkadaşlar anket yapıyoruz. on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz?
Vallahi şöyle diyeyim, e, ilk başta ben e, Fatih Erbakan'a vermeyi düşünüyordum ama onun bu Cumhur İttifakı ile olan e, sıcak ilişkisi sebebiyle yani gözümden düştüğünü söyleyebilirim. Hani ayıp etti gerçekten. Yani hocanın kemiklerini sızlatıyordur büyük ihtimal. Aklımda zaten iki kişi vardı. Birisi Fatih Erbakan'dı, diğeri Muharrem İnce'ydi. Valla Fatih Erbakan'dan ümidi kestim. Şu anda ilk turda Muharrem İnce diyorum. İkinci turda da Erdoğan'ın karşısındakine direkt vereceğim. Ben böyle düşünüyorum.
Peki sen kardeşim?
Ben zaten Muharrem İnce'yi destekliyordum. Partinin ilk kurulundan beri. Hala Muharrem İnce'yi destekliyorum. E, tabii bizim isteğimiz ilk turda ikinci tura Muharrem İnce'yi çıkarmak. E, tabii ki de Kılıçdaroğlu Erdoğan kalırsa Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Yani Erdoğan'ın bir şekilde her türlü gitmesini istiyorum. Bu şekilde.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İşte kime oy vereceksiniz diye soruyoruz. Abi on dört Mayıs oyunuz kime? on dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz diye soruyoruz.
Tayyip Erdoğan.
Siz?
Aynen.
İki tane Tayyip Erdoğan. Kime oy vereceksiniz?
Sinan Oğan.
Sinan Oğan. Soralım, on dört Mayıs seçimlerini soruyoruz. Size soralım.
Tabii ki ya.
Kime dediniz?
Reise.
Peki teşekkür ederiz.
C H P.
C H P. Kemal Kılıçdaroğlu siz?
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Evet.
Peki teşekkür ederiz.
Şu an için düşünüyoruz.
Bakalım. Düşünüyor musunuz? Kararsızsınız.
Evet, kararsızız.
Peki. Hanımefendi söyleyecek misin? Var mı aklınızda?
Kararsızım henüz.
Kararsız mısınız?
Hı hı. Karar vereceğiz inşallah.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Soralım, on dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz?
Memuruyuz kardeşim.
Peki. Oy vereceksin amca.
Var mı aklında biri?
Veren de Kılıçdaroğlu vereceğim.
Kılıçdaroğlu mu? Peki, teşekkür ederiz. Abi on dört Mayıs'ta oyumuz kime?
Erdoğan'a.
Erdoğan. Evet. Peki teşekkür ederiz. Kime oy vereceksiniz abi on dört Mayıs'ta seçimlerde?
Yani.
Paylaşmak ister misin?
Paylaşalım da yani.
Memur musunuz?
Yok yok memur değilim canım. Altılı masaya vereceğim tabii.
Altılı masa. Kılıçdaroğlu.
Evet aynen aynen.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Oyunuz kime?
C H P.
C H P diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar on dört Mayıs'ta oyunuz kime? on dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz diye soruyoruz.
Tabii ki Erdoğan'a.
Erdoğan diyorsunuz.
Evet.
Peki teşekkür ederiz.
Başka var mı?
on dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz diye soruyoruz.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan diyorsunuz.
Evet.
Peki teşekkür ederiz. Var mı aklında biri?
Aklımda biri var da yani ben şu anda...
Paylaşmak istiyor musun yoksa?
Yani görüşüme şu an en uygun olan Muharrem İnce ama...
Muharrem İnce diyorsun.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce diyorsun. Teşekkürler. Mayıs'ta kime oy vereceksiniz diye soruyoruz. Anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu siz? Kılıçdaroğlu dedi. Abla on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz?
Tabii ki A K P'ye.
A K P diyorsunuz. Peki teşekkür ederiz. Kardeşim on dört Mayıs'ta kime oy veriyorsun?
Muharrem İnce abi.
Muharrem İnce diyorsun. on dört Mayıs'ta?
Ümmetin lideri Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Reis oy vereceğiz abi.
Tayyip Erdoğan diyorsunuz. Abi on dört Mayıs seçimlerine kime oy vereceğiz?
Erdoğan.
Erdoğan diyorsun. Teşekkür ederiz. on dört Mayıs seçimlerine kime oy vereceğiz? Anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu. Siz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederiz. Siz efendim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. on dört Mayıs'ta oyumuz kime?
AK Parti.
AK Parti. Siz abi?
Aynen öyle.
Peki teşekkür ederiz. Arkadaşlar on dört Mayıs'ta oyumuz kime?
on dört Mayıs'ta oyumuz kime? Vallahi daha belirlemedik ya.
Kararsız mısınız?
Aynen kararsız.
Peki teşekkür ederiz.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Sen?
Tayyip.
Tayyip Erdoğan mı?
Aynen.
Peki teşekkür ederiz.
Kararsızım ya.
Kararsız mısınız? Kararsız. Teşekkür ederiz. Eyvallah. Efendim on dört Mayıs'ta oyunuz kime diye soruyoruz. Anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki.
Peki teşekkür ederiz. Abi on dört Mayıs'ta oyun kime?
Sana vereceğim.
Teşekkür ederim, sağ ol. Oyunuz kime abi? Anket yapıyoruz.
H D P.
H D P diyorsunuz. Evet. Teşekkürler.
Ben konuşursam ortalık.
Tamam. Efendim on dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz diye soruyoruz. on dört Mayıs'ta oyunuz kime efendim? Anket yapıyoruz.
Ay oyun mu oyun mu? Konuşamam, ben memurum kardeşim, olmaz.
Memur musunuz?
Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Öyle diyor.
Başarılı olur mu bu seçimde sizce?
Ha?
Olacak.
Kazanacak, kazanacak.
Siz de mi Kemal Kılıçdaroğlu diyorsunuz?
Evet, kazanacak, kazanacak.
Bir değişim gerekiyor diyorsunuz abi.
E, Yeter artık.
Tabii, tabii. Yeter.
Artık hanedanlık bitsin yani. Babadan oğula sistem bitsin. Artık özgür cumhuriyet ülkesi olsun yani bence. Yeter. Onlar yeterince doyurdular karınlarını, kursaklarını. Artık biraz da sıra halka gelsin yani, günah. Tamam.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi günler. on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz abi?
Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan. Peki. Teşekkür ederiz.
Benim ya.
Teşekkür ederiz. Siz efendim on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz?
Kime veririm? Kime verdiğim belli değil mi ya?
Ben nereden bileceğim abla? Ben müneccim miyim?
Evet. Ülkemiz için hayırlısı neyse o olsun. Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ederiz. Siz?
Tabii ki de Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Peki teşekkür ederiz.
Artık biraz uyanalım. Örümcek kafamızı biraz açalım. Yani illahi da yirmi senede bizi yönetmiş. Ne yapmış? Ne yapmış? Ya biz her şey ekmeğe muhtaç olduk ya. Gidip çıkmalardan alıp yiyoruz. Şimdiye kadar ben çıkma bir gün evime sokmazdım.
Çıkma ekmek alıyorsun.
Hayır, çıkma ekmeği, bayat ekmek alıyorum.
Bayat ekmek, evet.
Evet. Bir de çıkmada gidip marketlere çıkma alıyorum. Çocuklarıma yetiştiremiyorum. Eşim emekli. Çocuklarımı nasıl nasıl idare edeceğiz? Bir kendisi gelsin. Sarayda oturmak öyle güzel değildir. Gelsin kendisi bizim yerimize kendisini koysun. Benim sayemde gidip orada reislik yapıyor. Hele bir insin tahta, o zaman ben onu görürüm nasıl olur. O bir vatandaşsa ben de bir vatandaşım. O Türk bayrağının altında yaşıyor, ben de yaşıyorum. O vergisini vermiyor, ben vergimi de veriyorum. Lan neyin peşindedir o? Bıraksın yeter artık. Yeter. En son Kemal Kılıçdaroğlu. Hem dürüst hem temiz. Bir de onun özelliği Dersim'de olması daha her şeye zaten yetiyor.
Evet.
Daha o kadar. Başka bir şey diyecek yok. İnşallah başa gelir. İnşallah hepimiz güzel günleri göreceğiz. Hayırlı kısmet. Ne diyeyim? Her şey hakkımızda hayırlısı neyse olsun.
Peki, çok sağ olun ablacığım. Teşekkür ederim.
Kim olursa olsun hayırlısı olsun hani.
Buyurun abi.
on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz abi?
Abi e, şey, Var abi.
var mı aklımıza biri?
H D P'ye.
H D P diyorsunuz.
C H P.
C H P mi?
Millet İttifakı.
Millet İttifakı mı?
Aynen.
H D P mi yoksa Kılıçdaroğlu mu?
Yani ben H D P ama Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz.
Evet.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Soralım efendim, on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz?
Vallahi bir...
Peki. Peki teşekkür ederim. Buyurun. Sana da soralım abi.
Ha, buyurun.
on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz abi?
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu diyorsun.
Herhalde değişim olsun.
Başarılı olur mu bu seçimde?
Kesin on beş puan farkla getiriyor. Şu anda on beş puan fark var. yüzde altmış beşten alır. Göndereceğiz. Hesap vermeye gidecek. Bakalım yargı artık Silivri'ye mi gönderecek, İsrail'e mi gönderecek bilmiyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun. on dört Mayıs'ta kime oy vereceksin bir genç olarak? Anket yapıyoruz da.
Muharrem İnce ile Ümit Özdağ arasındayım.
İkisi arasındasın.
Evet.
Son kararın ne olabilir? Hangisine daha yakınsın diyelim? Yazalım yani ankete.
Yani Ümit Özdağ meclise...
Sinan Oğan'ı çıkarırlar biliyorsun. Onların da adayı.
Açıkçası Muharrem İnce'yi Cumhurbaşkanı görmek, Ümit Özdağ'ı da mecliste görmek isterim.
Muharrem İnce diyorsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz? Anket yapıyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu diyorsunuz. Siz?
Evet. Aynen.
Kılıçdaroğlu mu?
Aynen Kılıçdaroğlu.
Peki, teşekkür ederiz. Kime oy vereceksin kardeşim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu sen?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu sen?
Bilmiyorum.
Kararsız. Mayıs'ta oyunuz kime diye soruyoruz.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Memleket.
Siz de Muharrem Siz?
Memleket, evet. Muharrem İnce.
Muharrem İnce üç oldu. Siz?
Muharrem dört oldu.
Ben Büyük Birlikçiyim.
Büyük Birlik Partisi.
Bir tane şey Bir tane, bir tane başarılı bir eserin var.
Evet.
Anlatayım mı?
Evet, bir tane.
Peki karşı tarafın bir eserini anlatır mısın bana? Bir eser verir misin?
Havaalanlar, Marmara, Marmara Raylar.
Ya, havaalanı mı var orada?
Marmara Raylar.
Efendim?
Marmara Ray.
Olması gereken şeylerdi. Burada havaalanı mı vardı?
Olması gereken- Ha, şey zaman-
Bir dakika, havaalanı mı vardı? Uçaklar iniyor mu orada? Su, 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 su sıkıntısı çekiyoruz bak orada. Göller gölleri kapattı. Su, su, su toplama yerleri.
Fırsat geldiğinde eser yapılır.
Ya- Fırsat gelmeden- Bir gör.
Fırsat gelmeden eser olmaz. Devletin devletin kaynaklarını
Abi denemedik ki ama başa gelmedik ki hiç.
Sen geldi mi bu adamı?
Sosyal güvenlik.
Muharrem İnce mi?
Sosyal güvenlik Ha, ha sen bak, pardon Muharrem Ha pardon, özür dilerim.
Hayır, o Kılıçdaroğlu değil mi abi? O Muharrem İnce diyor.
Ha, ha Muharrem İnce takdir ediyor. Muharrem İnce.
AK Partiler de Muharrem İnce'yi çok seviyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Niye?
Bilmiyorum. Beğeniyorlar yani.
Akademisyen bir adam ya.
Yani iyi buluyorlar yani. İyi bir adam diyorlar.
Hayır, neden söylediğimi söyleyeyim. Neden söyleyeyim?
Allah aşkına.
Adam doğru konuşuyor.
Sen takip ediyorsun.
Evet.
Sen takip ediyorsun. Ya adamın söylediklerine bak ya.
Söylüyor, evet.
Deprem dedi deprem diyor. Su krizi diyor su krizi. Yani mantıkla aklın ve bilimle konuşuyor.
Öngörüsü var diyorsun.
Bu görüyor.
Vizyonlu biri diyor.
Görüyorsun.
Yanlış.
Ee, siz Erdoğan diyorsunuz.
Ben, tabii Tayyip Erdoğan. Ama Muharrem İnce şöyle takdir ediyorum. Şeyi takdir ediyorum. Yani adam tenkit ediyor ama yapılan güzel şeyi de takdir ediyor.
Evet.
Ya bu onu da tenkit ediyor.
Olması gereken bir şey ama bu ne biliyor musun? Aklını kiraya verenler bitecek artık.
Evet.
Celladına aşık.
Yoksa ayrım yapmıyoruz yani. Biz soruyoruz. Bakın kim söylemek ister söyleyebilir.
Çocuklara sor yine Muharrem'i tanırlar.
E, çocukların oyu yok ya. Teşekkür ederim. Siz kime oy vereceksiniz?
Ama biz ben devlet memuruyum.
Devlet memuru, tamam. Siz hanımefendi.
Ayıp olur.
Siz?
Yayınlamazsan söyleyeceğim.
Siz? Tamam. Siz efendim?
Ne?
Kime oy vereceksiniz on dört Mayıs'ta?
Komünist Partisi'ne.
Türkiye Komünist Partisi.
Aha.
Peki, teşekkür ederiz. dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz? Anket yapıyoruz.
Ee, İspanya.
İspanya, okey. Abi on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz? Anket yapıyoruz.
AK Parti.
AK Parti. Anket yapıyoruz.
Niye konuşmuyorlar burada ya?
Kardeşim kime oy vereceksin on dört Mayıs'ta?
Abi tabii ki alternatifsiz adama. Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan diyorsun. Peki teşekkürler. Siz abi?
Efendim?
Kime oy vereceğiz abi on dört Mayıs'ta?
Memleketin geleceği, Türkiye'nin geleceğine Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan diyorsun.
Öteki bu şeylerin hepsi fasafiso. Hangi şeyde yayınlayacaksınız?
Vatandaş T V'de. Vatandaş T V.
Vatandaş, İnternet sitesi var mı?
Hı hı. Evet. Var. Efendim on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz? Anket yapıyoruz.
Tabii ki Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan. Teşekkürler. Siz abi on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Siz?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Siz söyleyin.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce diyorsunuz.
Tabii,
Siz?
Muharrem İnce.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hatta topluyoruz. Herkesi Muharrem İnce yapacağız.
Peki teşekkür ederiz.
Reis.
Reis diyorsun. Kardeşim on dört Mayıs'ta oyun kime?
Oyum C H P'ye abi.
C H P diyorsun.
Evet abi. Yani bu düzenin değişmesi gerekiyor mutlaka. Yani ülkede başımıza gelmeyen kalmadı.
Değişir mi sence bu sene?
Bence değişecek abi. Gerçekten biz gençler olarak bu düzeni değiştireceğiz. Yani bu düzene bir baş kaldırmamız lazım.
Evet.
<clears throat> Çocuklar öldü.
Kadınlar çocukları için ağladılar bu ülkede. Yani <clears throat> bizim yüreğimiz para- paramparça oldu. Baksana abi gençliğin gittiği yere ya. Bir tane ev bulamıyorsun. Ben üç aydır bir tane ev arıyorum, bulamıyorum. Ya kendi paramızla ev bulamıyoruz ya.
Maalesef beş altı katına çıktı ev fiyatları olsun, kira fiyatları olsun.
Yani kira fiyatları, ev fiyatları gerçekten şu anda e, uçmuş durumda. İnsanlar evlenemiyor, yuva kuramıyor. Ya baksana abi şu insanların haline ya. Hepsi aç, sefil. Ortalıkta dolaşıyorlar. İş bulamıyorlar gençler. Adam tıp fakültesi bitiriyor. Atanamıyor, iş bulamıyor. Adam öğretmen oluyor. Atanamıyor, iş bulamıyor. Yani bu düzen böyle devam etmiyor.
Değişmesi gerekiyor diyorsun.
Gerçekten değişmesi lazım. Durumun gerçekten değişmesi lazım. Ee, inşallah değişir yani. Aklı başında olan herkes bunun farkındayken hala bu ülkede o iktidarın güzel şeyler yapabileceğine inanan insanların aklından, beyninden şüphe ediyorum ben. Gerçekten yani bunların değişmesi lazım. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
Vatandaş T V değil mi?
Vatandaş T V. Size de soralım. Sağ olun. Size de soralım. Seçim anketi yapıyoruz. on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz?
Benim oyumu mu soruyorsun?
Genel Üsküdar.
Yayınlayacak mısın?
Tabii ki.
Söz mü?
Söz tabii ki de.
Benim oyum Neşet Ertaş'a.
Hızlı hızlı. Neşet Ertaş diyorsun.
Başka tanımam.
Rahmetli. Peki. Size soralım. Kayıtta mıyız? Efendim on dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz diye soruyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu, Altılı Masa.
Kemal Kılıçdaroğlu. Bu seçime başarılı olur mu sizce? Altılı Masa.
Ya vallahi hani şöyle söyleyeyim, bir kere Türk seçim tarihinin en ilginç seçimlerinden bir tanesini yaşıyoruz.
En kritik kader seçimi diyebiliriz değil mi?
Bir de kader seçimi, hani bir de hani Cumhuriyet'in yüzüncü yılında gerçekleşmiş olması da ayrıca bir anlam içeriyor. Bir de hani bir beş sene önce düşünsek, hani ittifak içerisinde olmayan partiler bile şu an birbirleriyle ittifak halinde. Mesela Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan'ın hani bizim yani C H P'nin C H P ile aynı masada olacağını düşünsek beş sene önce aklımızın ucundan gelmez.
Aklınızın ucuna gelmez değil mi?
Çünkü bu iki parti hani maalesef ki hepimizin bildiği gibi A K P'nin temel yapı taşlarından iki kişi aslında. Sonuçta A K P'den geliyorlar. Yani Kemal Kılıçdaroğlu ve Altılı Masa. Yani aslında şöyle söyleyeyim, yani benim ideolojimi yansıtan aslında hiçbir parti yok. Bir nevi biz belki de biraz hani kötünün iyisine vereceğiz.
Mecbur kalıyoruz diyoruz.
Yani mecbur kalıyoruz ama sonuçta devleti de kurtarmamız lazım, ülkemizi de kurtarmamız lazım. Yani benim seçimim altılı masadan altılı masadan yana olacak.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Efendim size de soralım. Peki teşekkür ederiz. Abi kime oy vereceğiz on dört Mayıs'ta? Hiçbirine diyorsun. Siz kime oy vereceksiniz efendim on dört Mayıs'ta? Anket yapıyoruz.
Vallahi ben konjonktüre göre oy veriyorum.
Evet.
Durumu değerlendireceğim.
Hı hı.
Ona göre oy vereceğim.
Şu an yakın olduğunuz biri var mı?
Ee, ben deprem bölgesinden geliyorum.
Veya çok geçmiş olsun.
Ee, hizmetleri gördüğüm için, hizmetleri gördüğüm ama eksikleri gördüğüm için e, Yani mevcut mevcut e, mevcut duruma göre oy vermeyeceğim.
Hı hı. Biz de o bölgede Hatay'a gittik biz de.
Yani mevcut kişilere, mevcut iktidara vermeyeceğim.
Evet. Kim var? Millet İttifakı mı yoksa diğer adaylar mı? Muharrem İnce ile Sinan Oğan var bir de.
Hayır, Millet İttifakı.
Millet İttifakı. Kemal Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Siz?
Ben teşekkür ederim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
O da Hatay'dan.
Peki. Kardeşim genç olarak oyun kime on dört Mayıs'ta?
Vaktimiz yok ya.
Sadece kime oy vereceksin?
Kılıçdaroğlu'na veririm.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkürler. Kime oy vereceksiniz diye soruyoruz. Anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler. Abi on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz? Soralım. Abi tanıyorum. Ne yapıyorsun abi?
Selamünaleyküm. Siz nasılsınız?
Aleykümselam. İyiyim.
Hangisi T V?
Anket yapıyoruz. Üsküdar anketi. Sen de bayağı meşhur bir abisin.
Estağfurullah.
Evet.
Neyle alakalı?
on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz diye soruyoruz.
on dört Mayıs'ta inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan diyorsun.
Evet.
Reisten vazgeçmez misin?
Sence vazgeçilir mi? Dünya lideri yani. Dünya ne diyor? Bize gelsin diyor. Ceketini alsın biz oyumuzu verelim diyor. O yüzden biz yine ve yeniden on dört Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Sence tekrar başarılı olur mu?
İnşallah.
Soralım mı abi?
He.
on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz?
Sandığa.
Tamam. Kim var o sandığın içinde? Senin gönlünde kim var?
Vallahi halkı sömürecek herkes var.
Yok mu hiç beğendiğin biri?
Yok.
Dürüst bulduğun biri yok mu?
Yok.
Peki.
Herkes kendisi için çalışıyor. Halk için çalışan biraz zor.
Protesto mu ediyorsun?
Herkesin. Halk da dahil yani.
Peki teşekkür. Peki teşekkür ederiz. on dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz diye soruyoruz. Basit.
Baksana iki tane var, ikisini de vermek istemiyoruz o kadar. Başka bir şey de düşünmüyorum. Vallahi.
Kime vermeyi düşünüyorsun? Paylaşmak istemiyorsun herhalde abi. Mayıs'ta kime oy vereceğiz? Anket yapıyoruz. Size soralım. on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz?
E, Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Evet.
Başarılı buluyor musunuz?
E, başarılı bulmak için sanırım görmek lazım önce.
Yani şu anki durumunu. Çünkü gençler arasında çok söyleniyor Muharrem İnce.
Beğeniyorum diyelim.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim on dört Mayıs'ta oyunuz kime?
Şimdi
Anket yapıyoruz. Üsküdar anketi.
e, biz konuşamıyoruz. Biz kamu, ben kamu görevlisi.
Ha, kamu görevlisiniz. Tamam, teşekkür ederiz. Size soralım. Beyefendi. Peki, teşekkür. Arkadaşlar genç olarak oyunuz kime on dört Mayıs'ta? Üsküdar anketi yapıyoruz.
Küçüğe sorun, küçüğe.
Söyleyin ama konuşun.
Evet.
Kim var böyle aklınıza? Gençlerin hiçbiri konuşmuyor ya. Tamam e, söyle o zaman gel. Kime oy vereceksin on dört Mayıs'ta? Ya yok, niye peşine? Abi on dört Mayıs oyunuz kime? Anket yapıyoruz.
Bizde kalsın. Teşekkür ederim.
Peki teşekkür ederiz.
Abi on dört Mayıs'ta oyunuz kime? Anket yapıyoruz. Üsküdar anketi.
Ee, şu anda bakıyorum.
Vatandaş T V.
Diğer altılı masanın neticelerine baktım. Ondan sonra e, onların temas ettiği kişilere baktım. Bir de mevcuda baktım. E, tahminim benim e, gene şeyden yana, e, yürüyenlerden yana, Cumhur İttifakı olarak gene onlardan yana düşüneceğim.
Cumhur İttifakı diyorsun. Evet. Tayyip Erdoğan'a vereceksin.
Gibi geliyor bana.
Peki teşekkür ederiz. Siz abi?
Ne abi?
on dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz diye soruyoruz. Anket yapıyoruz.
Ya vereceğiz bir tarafı işte. Belli tarafımız belli.
Evet. Paylaşmak ister misin abi?
İsterim tabii.
Buyurun.
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Kılıçdaroğlu diyorsun.
Evet.
Peki teşekkür ederiz.
Cumhur İttifakı'na.
Cumhur İttifakı. Tayyip Erdoğan diyorsun.
Evet.
Peki teşekkür ederiz. Efendim on dört Mayıs'ta oyunuz kime? Anket yapıyoruz.
Bilmiyorum. Allah'a.
Bilmiyorsunuz. Siz efendim? Var mı aklınızda biri? on dört Mayıs seçimlerinde. Kime oy vereceğiz?
Benimki şaşmaz, AK Parti.
AK Parti diyorsun. Peki teşekkür ederiz.
on dört Mayıs'ta oyum kime?
Var mı aklınızda biri?
Şu anda Yeniden Refah Partisi'ni düşünüyorum ama.
Yeniden Refah.
Evet.
Şimdi AK Parti ile biliyorsunuz bir ittifak içinde. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bazı kesim eleştiriyor Fatih Erbakan'ı.
Yani otuz tane madde söyleniyor ama o maddelerin uygulanabileceğini pek düşünmüyorum.
Hı hı.
Pek güvenmiyorum yani hükümete.
Anlaşmaya varamazlar mı?
Pek zannetmiyorum.
Evet.
Evet. O yüzden şüpheliyim şu an yani.
Peki teşekkür ederiz. Anladım. Teşekkür ederiz.
Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu siz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu siz? Kılıçdaroğlu.
Aynen. Evet.
Peki teşekkür ederiz. Efendim on dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz diye soruyoruz.
Ben mi Kılıçdaroğlu'na?
Kılıçdaroğlu.
Aynen.
Peki, teşekkür. Siz efendim? Kime oy vereceksiniz on dört Mayıs'ta?
C H P.
C H P mi?
<laughs> Evet.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler. Anket yapıyoruz. on dört Mayıs'ta oyunuz kime?
Oy paylaşılmaz.
Abi on dört Mayıs'ta oyunuz kime?
Güzel kardeşim, bu ülkede bir sağ var, bir sol var, bir de muhafazakar var.
Evet.
Biz Tayyipçiyiz arkadaşım. Bak, Tayyip Erdoğan çünkü e, nereye gitseniz öbürleri de gelecek zaten.
Tayyip Erdoğan diyorsun.
İYİ Partililer de bize gelecek inşallah yakında.
Evet.
Onun için öyle, düşünüyorsunuz değil, gelecek.
Öyle düşünüyorsunuz. Peki, peki teşekkür ederiz, sağ ol.
Vallahi kimseye de oy vermeyeceğim.
Vermiyor musun?
Verme, vermesem de bir tarafa <laughs> gidecek.
Protesto mu ediyorsun?
Bilmiyorum yani.
Kim var gönlünden geçen? Bir değişim olsun istiyor musun?
Hiç kimse yok. Gençler olsun artık, yaşlarında bıraksınlar, otursunlar yerlerinde.
Evet.
Gençler olsun, genç partiler olsun, güzel şeyler olsun.
Evet.
Hadi bana.
Peki teşekkür ederiz.
Kullanmayı düşünmüyorum. Muhtar oyu hariç kesinlikle, eğer ömrüm varsa asla kata oy kullanmayacağım.
Evet. Neden abla? Allah uzun ömür versin.
Son oyumu o seçimde kullandım.
Protesto mu ediyorsun?
Protesto ediyorum.
Hiç yok mu? Sistemin değişmesini istiyor musun?
Sistemin değişmesini istiyoruz ama değişmiyor maalesef.
O zaman oy kullanman lazım abla.
Kullanmayacağım. Oy da kullanmayacağım. Artık asla kata oy kullanmayacağım. İstemiyorum. Hiçbiri, hepsi kendisine çalışıp kendileri için bir şey yaptılar.
Kirala, kiracıyım. Kiralardan haberi yok.
E abla denesek acaba nasıl olur diğerleri?
Ben denemeyeceğim de oy da kullan.
Hepsini protesto ediyorsun.
Hepsini protesto. Muhtar oyu hariç ölünceye kadar oy kullanmayacağım.
Peki. Teşekkür.
Hiçbirine oyumu vermeyeceğim. Bir
Teşekkür ederiz. Kime oy vereceğiz efendim on dört Mayıs'ta?
Gizli.
Gizli mi?
Gizli.
Siz?
Bizimkisi de gizli.
Gizli. Teşekkürler. Size sormuyorum. Sizinkisi de gizlidir çünkü. Arkadaşlar on dört Mayıs'ta oyunuz kime?
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Efendim oyunuz kime on dört Mayıs'ta?
on dört Mayıs'ta oyum Recep Tayyip Erdoğan'a.
Peki teşekkür ederim.
Yiyebilirsiniz malımıza.